Arkadaşlar merhaba. 5 girdik. Piklerimiz güzel. Rakip pikler de gayet güzel. Ling oynayacağız bugün bitti. Bakalım ne yapabileceğiz. Ling kahramanı güzel bu arada hyper olarak. Hatta en güçlü midlerden birisi şu an. Gel bakalım. Diyar ve Asmo var yanımda bugün. Şöyle dürtmeye çalışalım. Güzel. Bir tane de şöyle atalım. Tuttu beni sanırım. Şöyle bir tur çıkmam lazım. Güzel. Bizimkiler... Aa, Javit burada. Beni attı kanka. Teşekkür ediyorum Çağatay. Beni yemletti Çağatay burada. Güzel. Alamayabiliriz. Bizimkiler aslında iyi dürtüyor ama. Şöyle dürttüm biraz. Güzel, aldım ben bunu. Kim Uranüs? Mocker Kes de çok güzel first blood aldı Javit'ten. Javit çünkü bizi darlamaya geldi. Farm kaybetti. Şunu alayım ben bir. Güzel. Mid'de ne var? Bir şey yok mid'de. Şöyle minyonumuzu alacağım ben. Atlas uzak olduğum halde neden Atlas'ın pasifinden etkilendim ben acaba? Şöyle tamamdır. Bir red buff'a doğru gidiyorum. Hazırlıyor zaten bizimki. Şunu alayım ben. Çok güzel. Her zamanki gibi Asmo buff'ımı çalıyor. Her zaman çalıyor ama her zaman. Her neyse burayı temizleyeyim. Tamamdır. Şöyle gideceğim. Bu kill'i de çaldı. Peki. Teşekkür ederiz. Başta da yemletmiştim. Ne sıkıntı yok. Şurayı alayım ben bir. Tamamdır. Temizledik burayı. Çarpım gelecek 10 saniye sonra. Barış kaçtı. Tamam, ben bunu aldım. Burada 4 kişi. Bazen bu kılıçların yeri ters oluyor. Sanırım konsoldan alakalı o, tam bilmiyorum ama bazen kılıçlar ters düşüyor. Son saniye konsolu çevirmeyle alakası olabilir. Şöyle vurdum bir tur.
Enerjim olmadığı için ulaşamıyorum ona. Diğer öldü. Diğeri kurtaramazdım. Şunu almaya çalışalım en azından. Bizim kitabı açtı. Çok güzel. Blue buff alacağım. Şu bir de bir iteyim bir tur. Güzel. Ver kardeşim burayı bana. Şunu da alayım bir. Tamam. Umarım bunu da çalmaz. Dikkat eder biraz. Güzel. Tamam. Red buff'a doğru gideceğim ben. Şunu alalım öncelikle. Bunu atladı. Burada durumlar ne? Burayı temizleyeyim. Ondan sonra geleceğim oraya yardıma. Şunu alayım. Güzel. Bir turda çıktım. Oynayabildiğim kadar oynadım orada. Şunu da alayım ben. Tamam, bunu da düz vuruşla alayım. Şimdi bir turtle çakalım. Gel kanka, yardım et. Şunu alalım bir. Mid var mı beni bekledi. Yer birlikte alalım. Güzel. Şöyle bir tur dürteceğim. Şöyle bir tur dürtmeye çalışacağım. Güzel. Aa, çok fazla standa kaldım. Ben oradan çıkardım aslında. Valir tuttu beni, ardından Faşa tuttu, öldük. Bizimkiler midde oynar ya. Diğer çok güzel ulti açtı oradan. Asmo'ya fokus attı Javit. Kesebilecek mi? Güzel. Son saniye kurtardı onu köpeği. Bizim mocker öldü. Neyse, problem değil. Sorun yok. Farmımız güzel bizim. Blue'umuz da çıkacak şimdi. Blue'umuzu alalım. Şöyle döneyim Blue'ya doğru. Tamamdır. Diğer alsın bunu. Almayacağım kanka.
Güzel, Atlas çok kötü oynadı. Bir tur çıktım. Roger'ı getirdim buraya da. Şöyle kılıçları alacağım. Güzel, seni dive getirdim. Bir tane de vuralım. Çok güzel. Bir base atayım, yoksa ormanlara da ölürüm ben şu an, canım çok az bir durumda. Red buff alacağım. Sonra turtle veya fight yapacağım. Bir bakalım duruma göre nasıl olur bilmiyorum. Şunu alayım. Temizleyelim. Şu turtle'ı da alalım kanka. Başladı zaten. Güzel. Tamam, onları kesemem. Jovit de burada. Jovit'te bir bug var. Çok parlak gözüküyor kostümü. Kostümsüz hala hatta. Mid'i açarız kanka. Mid'den devam. Şöyle geliyorum. Doşladım ben onun skinini. Tamamdır. Şöyle bir tur vurdum. Fazla devam edemeyeceğim. Asmo muhtemelen öldü. Blue buff'ım çıktı, onu alayım ben. Bizimkiler devam etsin. Akdeniz nerede? Blue'yu alıp geleceğim. Diğer alsın Blue'yu. Alabiliyorsam. Kritiği bir tamamlayalım. Güzel. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Kaç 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 kaç. Çok güzel. Valir çok tutuyor ultiden sonra kalırsam direkt beni stun'a tutuyor. O yüzden Valeri'ye yakalanmamalıyız. Şöyle gidelim bakalım. Aslında Lord yapıp maçı da bitirebiliriz. Bir bakalım duruma. Şöyle geliyorum geliyorum.
<clears throat> Güzel, Valeri bayağı zorladı bizimki. Şöyle çıkacağım. Fazla devam edemem. Şöyle döneceğim ben tapa. Güzel. Aslında bir lord yapabiliriz. Geliyorum. Tamamdır. Bunu da keserim ben. Şöyle bir tur çıkacağım. Şuna döneyim. <clears throat> Barış botu açabilecek mi? Açarsa çok güzel olur. Tamam, temizledim burayı. Botun çok az canı var. Burayı deneyelim, alabilirsek lord'u alalım. Buraya doğru geliyorlar ama. Güzel. Çıktım ben buradan. Bir blue alacağım şimdi. Blue lazım bize. Ardından da maç biter sanırım. Şöyle itelim burayı. Bir de red çakalım ardından. Bize doğru kaçsın bari. Biz keselim. Güzel. Ama kıra kaldı kill. Atlas'tan son saniye sanırım bir flash geldi. Tam göremedim ama sanki bir flash geldi gibi ama. Blue'yu almışlar. Bir tur çıkalım şöyle. Çok güzel bir red alacağım ben. Şu kuleyi alalım kanka biz. Roger burada. Maç bitti sanırım şu an. Maç bitti ya. Yapacak bir şey yok. Aa, minyonlar şey yapmıyor. Tanklamıyor. 7, 6, 5 tutabilirler mi sanmıyorum ama.
Güzel. Güzel. Çok güzel. Arkadaşlar 5 girdik. Bu videoluk bu kadardı. Diğer maça geçeriz sanırım şimdi. Şöyle hasar metnini de göstereyim ben size videoyu kapatmadan önce. Başlasın bakalım, açılsın şura. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediyseniz, beğendiyseniz videomu izlediyseniz değil daha doğrusu. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Solo girdim bu maç. Kagura aldım fakat takımım bayağı kötü pickler yaptı. Balmond, Nana, Kadita bunlar kötü bayağı. Rakip pickler gayet güzel, çok güzel yerinde. Solo lane Kagura yapıp maçı taşımaya çalışacağız bakalım elimizden geldiğince. Kagura solo lane'de güçlü. Kagura benim en sevdiğim kahramanlardan bir tanesi zaten. Kagura'ya ayrı bir ilgim var. Her neyse başlangıcımı bir bot ile başlamak istiyorum. Umarım buraya gelmezler. Kanka sen midde oynarsan çok sevinirim ben. Solo lane'de oynamak istiyorum. Yisun anladı sanırım, gidiyor. Şu botu tercih ediyorum ben solo lane'de oynarken. Normal midde oynarken farklı bir bot tercihinde bulunuyorum. Şöyle hemen şunu alayım. Şu slot'u hep temizleyelim. Biz burada dürteriz sanırım. Javit gitmiş buradan direkt. Adama yardım da etmiyorlar lan.
Şemsiye değil.
Ben gideyim bari adama yardıma.
Kısayım diye beni hafife al.
Böyle tutuyorum ben ama ben bunu sokmadım alana.
Dünyada iki tür insan vardır.
Güzel, bunu da ben aldım. Base atıyor Yisun. O zaman ben de çıkayım farmıma döneyim.
Bir şemsiye değil.
Bak burada bunu alıyor. Tamam, bunu da aldım ben. Şurayı temizleyelim bir.
Ayna güneşe benzer.
Yardım edelim de kanka, tankların var mı senin? Yok mu tankların? Gitsin onlar etsin.
Bu basit bir şemsiye değil.
Şöyle dürttüm bir tur daha. Güzel, geliyorum Franco'ya doğru.
Esir olmak lanetlenmiş olmak gibidir.
Nasıl izin verdiniz oğlum bu kadar kişi arasında almaya? Güzel, ben bunu kestim. İlk olarak Job'la başlayacağım. Güzel, bunu almamış. Şurayı temizleyip 4 seviye olayım bir. Güzel. Burada Javit. Aslında bir pusu yapabiliriz ona. Şurada bir bekleyeyim. Güzel bir tur dürttüm. Şöyle de dürteceğim. Muhtemelen flash falan atacak. Ha, güzel çıktı o. Şimdi minyonları temizleyelim. Şöyle bir temizleyelim. Item'ımız hızlıca tamamlansın. Şöyle şurada sanırım güzel. Kalkan skill'i yok şu an. Benim de infazım döndü. Şöyle bana doğru döndüler. Güzel. Şöyle bir tur dürttüm. Ultim dönecek birazdan. Franco şurada sanırım. Evet. Beni ultilediler. Beni gankleyip kestiler. Keşke şu ikisi de yardımcı olsa bizim adama. Plus'unu falan çalmışlar Yesu'nun. Yardımcı olsa rahatlayacağız. Kadita buradan açıyor kuleyi. Şöyle gideceğim bota doğru bakalım. Bizimki ne yapıyor? Bayağı vurdu. Onu da kesti muhtemelen. Geliyorum. Saldırın kanka. Şöyle tuttum bir tur ben. İnfazla aldım bunu da. Bottakine dönüyorum. Saldıramam kanka. Ultim falan yok benim. Şöyle şurayı temizleyeyim. Kuleyi açabilirsek açmayı deneyelim. Şunu şöyle. Tamamdır. Item bittikten sonra direkt tek atacağız zaten. Takım başta bana yardıma gelseydi ben 2-3 tanesini kesecektim orada ama yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle bir dürttüm. Güzel botu açtım ben. Bizimki de topu açmış.
İnternet gidiyor yine her zamanki gibi. Tamamdır. Bunu da kestim ben. Bakayım rakip piklere. Şu kutsal kristal güzel olur şu an, onu alacağım.
Dünyada iki tür insan vardır.
Şöyle dürtelim buraları. Bizim Kadita öldü ve yardıma doğru gideyim de almışlar turtle'ı falan. Bakayım ultim 10 saniye var. Biri geçecek mi? Geri geçti.
Dünyada iki tür insan vardır.
Franco'nun görüşü var elimizde. Şöyle dalayım. Güzel, Franco ve Franco'nun flash'ı yok. <clears throat> Şöyle bir dürtelim. Javit burada görüşünü aldık. Mid kuleyi de düşürdük. Çok güzel. Ben bottan gideyim, biraz daha farm yapayım. Takım bayağı kötü bu arada. Herkes yanlışlıkla falan oynuyor şu an. Hiç kimse ne yaptığını bilmiyor takımda. Neden geri çekileyim kardeşim? Ha, tamam, anladım. Anladım neden geri çekilmem gerektiğini. Sonra her neyse, dikkat etmedim ben. Daldım, adam geldi kesti. Bakalım bakalım. Şunu kesecekler mi? Oo, Balmond tek attı ultisiyle. Balmond çok güçlü. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Doğduk. Şimdi gideceğim herkesi teklemeye.
Bu basit bir şemsiye değil.
Kadita'nın da durumu bayağı iyi şu an. Toplan diyor reis. Saldır, geleceğim ben. Şöyle yardıma doğru bir gideyim. Güzel. Şunu şöyle bir turdurttum. Şunu aldım ben. <clears throat>
Kısayım diye beni hafife al.
Şöyle gidelim mid'e doğru.
İnsanla şemsiye
O Lord'u almam, o turtle almam bayağı sürer benim. Balmond alır zaten, ben burayı iteceğim.
kısayım diye beni hafife
Güzel. Şöyle Javid'e doğru döneceğim. Saldır kanka.
Güzel, ben bunu tekledim. Şöyle minyonları alayım bakalım alabilirsek önden. Şunları alayım, item bitecek çünkü.
Lanetlenmiş olmak gibidir.
Güzel. Şimdi ne tercih edebiliriz bakacağım birazdan, bakayım. Aslında ben şöyle bir tercihte bulunacağım. Şunu tercih edeceğim şu an. Ben arkada tutuyorum carry'i, yaklaştırmıyorum. Şöyle çıkacağım ben. Şöyle de dürtelim biraz. Nana öldü. Flash'ını aldık Javid'in. Okey. Nana bakayım gold veriyor mu? Veriyormuş şu an. Kadite güzel girdi ama tekledi onu, öldü karşılığında sanırım. Şöyle çıktım bir tur ben. Taptaki minyonları alacağım. Güzel. Şöyle tutayım ben bunu. Şimdi bota doğru gideceğim. Item için biraz gold lazım. Biraz gold kasalım biz. Şunu da alayım.
Diye beni hafife alma.
Güzel. Geliyorum takım fightlamaya geliyorum. Şu slotları hep temizleyeyim bir.
Esir olmak lanetlenmiş olmak gibidir.
Tamamdır. Görüşlerine veriyorum.
Kısayım diye beni hafife alma.
Güzel.
Shikigami olmak ister misin?
Ölmek istemiyorum. Güzel. Item bitti. Bir base atacağım. Bunlar ne yapıyor? Çıkmaları lazım şu an. Şimdi alacağım item ne olacak? Slow olacak. Şunu tercih edeceğim. Buz Kraliçesi. Çünkü fight'ta çok çaresiz kalacaklar. O kadar slow'un altında kalacaklar ki. O yüzden bunu tercih edeceğim. Ben itemlarımı takımın yararına alıyorum genellikle. Bota doğru döneyim be.
Güzel, Balmont'u kesiyor ya.
Dünyada iki tür insan var.
Tamamdır. Buraya dönebilir Gatot.
Shikigami olmak ister
Franco'ya bir tur dürttüm.
İnsanla şemsiye ayla güneşe benzer.
Güzel. Elimizden geldiğince dürtmeye çalışacağız. Aslında bir lord alsak fena olmaz. Şöyle işaretleyeyim ben.
Shikigami olmak ister
Güzel. <clears throat> Şuradan biri geçecek mi?
İnsanla şemsiye ayla güneşe benzer.
Javit burada. Tamamdır. Şöyle dürttüm Kerry'i de. Freya'yı da dürtelim biraz. Hadi kanka bir lord alın ya. Girin şu lord'a. Şöyle tuttum Freya'yı. Güzel. Lord'a saldır, lord'a, lord'a. Lord almamız gerekiyor. Şöyle dürtüyorum elimden geldiğince. Javi'yi de tuttum. Şu tarafa getireceğim. Ha, son saniye. Bug var arkadaşlar Kagura'da. Adamı biraz ışınlayabiliyorsunuz bu tarafa doğru. Daha sonra gösteririm ben size. Şöyle bir tane çiçek açalım buraya. Keri'yi bayağı dürtüyorum. Keri'yi o fight almayacağım. Güzel, Keri öldü. Güzel, onu da kestik. Freya'daki kalkana bakar mısınız? Kanka bir lord alın ya. Lütfen bir lord alın ya. Newson alın şu lord'u kanka ya. Şöyle şurayı temizleyeyim.
Dünyada iki tür insan var.
Bakalım. Şu an tercih edeceğim item bu olacak. Hem biraz daha hız verecek bize. Hem bir de sürekli hasar build oldu bizim build'imiz. O yüzden hatta sürekli hasar da olmadı. Anlık ve sürekli karışımı bir build oldu. Şu an bu item çok yakışacaktır. Kanka Lord alalım, Lord. Bak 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 bak.
İnsanla şemsiye aynı beyazlar.
Güzel. Şunu alıyorum şimdi. Geliyorum oraya doğru. Çok güzel. Sanırım maçı bitireceğiz. İtelim buradan bakalım. <clears throat> Gelen var mı? Bıraktılar base'de galiba.
Beni hafife alma.
Güzel. Şöyle maçı bitirelim biz. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hasar tablosunda elimden geldiğince şöyle bir göstereyim. Şu şekilde 105K hasar atmışız. %40 hasarmış. Bu şekilde bayağı da tanklamışız, neredeyse en fazlalardan biri %20 falan. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.